Anamın yemeklerini yememe son iki gün. Evet, büte kalan arkadaşların şikayetleri. Ben de ev yemeği hiç sevmem moruk. Et ve hamur olacak. Tam Türk'üm ya. Ya et olacak ya hamur olacak. Tabii genelde ikisi bir arada oluyor bizde. Nasıl kilo verdin? Yemeyerek. Ananı. Aç aç dolaşıyorum amına koyayım. Ama hani aç do, aç aç hissetmiyorum. Midem boş, halsiz oluyorum. Harbi akşam saatleri çok halsiz oluyorum yemek yememekten. Ama yiyemiyorum abi. Hani evet karnım boş ama aç hissetmiyorum. Öyle bir şey. İşte Seroquel'le yüz on kilo olduk altmış kilolarla. Seroquel, Remeron, Zyprexa bunlar hayatımı götünden sikti. Ama onlarsız da uyuyamıyorum. üç saat dört saat uyuyorum. Kahvaltıya ne yesem bilmiyorum moruk. Hadi şeytanın olayım. Söyle iki ayvalık tostu göm. Böyle böyle işte oluyorsun yüz elli kilo. Moruk ben bir de patsoyu çok severim. Yani geceleri iki patso söylüyordum sosisli. Ya ekmek arası patates yenir mi? Hayvan mısın? Çok seviyorum. Yani fakir gıdası. Yani tam bir fiyat performans sürdü patsoya. Bir şekilde doyduruyor yani. Sosisli patso çok güzel bir şey moruk. Mayonez de olacak. Mayonez, sarımsak bunlar neye koysan güzelleştiriyor onu. Ben çiğ semizotunu çok severim. Yoğurtlu mezesi var ya onun. Oo Anılcım eyvallah. Bir kova K F C ısmarladı bana. Yıllardır yemiyorum. Yok, geçen sene yemiştim. Yıllardır yemediğim neydi benim? Pirzola ya. Yıllardır yemiyorum. Anneme al diyorum. Çok haklı bir isyanda bulunuyor. Diyor ki o Anıl eyvallah. <laughs> Anıl her kelime için ayrı donate atıyor. Annem diyor ki oğlum pirzola alıyoruz. Pa- paranın yarısı kemiğine gidiyor. Yani bu mantıkla zeytinin de yarısı çekirdeğine gidiyor verdiğimiz paranın ama şimdi pirzola da haklı kadın abi. Antrikot alırım daha iyi diyor. İyi de pirzola ayrı bir şey. Pirzola et değil ki. Değil mi? Ayrı bir şey yani pirzola. Kemiğini sıyırmak bile güzel. İskender mesela. Sadece et değil ki abi. O yoğurdu falan.